Bugün tamı tamına 1 TL'lik vs 100 TL'lik oyun oynayacağız ve hangisinin daha iyi olduğuna karar vereceğiz. Pekala, o zaman ilk olarak 1 TL'lik... Aa, pardon, girişimi unuttum. İlk olarak 1 TL'lik oyun araştırması yapacaktım ki gerçekten de 1 TL adında oyun olduğunu gördüm. Arama kısmına 1 TL yazıyorsunuz ve karşınıza gerçekten de 1 TL adında ve 1 TL olan oyun çıkıyor. Ama ben bunu satın aldım. Gerçekten de çok pahalı bir oyun. 1 TL benim bütçemi çok zorladı. Ve tam şu anda kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz 200 TL'lik vs 500 TL'lik oyun videosunu da çekeceğiz. Pekala, şu 1 TL'lik oyunu oynayalım. İlk olarak bu oyuna yaptıkları derecelendirmeye bakacaktım ki çok sevmişler. Hadi bu oyuna gelen yorumlara bakalım. Oyun mükemmel, reklamsız, size yüzlerce mini oyunlar ve yazı tura gibi kültürel oyunlar oynatıyor. Ücretli demeyin, 1 TL oldukça ucuz bir fiyat. Kesinlikle şiddetle tavsiye ederim. Gerçekten çok pahalı, benim bütçemi çok zorladı. Kısaca oyunu oynayanlar oyunu çok beğenmişler. Bakalım biz de aynı tepkiyi yaşayacak mıyız? Şu anda oyunumuz başladı ve çok heyecanlıyım. Hayatımda ilk defa 1 TL'lik oyun oynayacağım. Oyunumuzun ana ekranı bu şekilde. Yukarıda iyi eğlenceler ve döviz kuru yazıyor. Yani 1 TL'nin bunlara karşılık geldiğini yazmışlar. Tamam, her neyse, hadi oyunlara bakalım. Öncelikle oyundaki temel mantık çok basit. Burada 1 TL'yi bul, slot ve yazı tura gibi şeyler var. Ve bunları yaparak burada görmüş olduğunuz 146 oyunu açıp oynayabiliyoruz. Mesela şu anda ilk defa bir yazı tura atacağım. Yazı diyorum. Eksi bir krediye düştüm. Pekala, tura diyorum. 5 kredi kazandım. Ve şu anda ilk oyunumu açacağım. Burada Flappy Basket diye bir oyun var ve 3 kredi. Şu anda sadece yazı tura atarak bir oyun açtım. Uzay Savaşları 3 kredi. Oyun içi krediyle satın al. Satın aldım ve evet, satın alındı diyor. Gerçekten çok ucuzdu. Hem de bedavaya almış olduk. Sadece yazı ve tura yaptık. Pekala, hadi oyunu oynayalım. Oyun başladı. Ne yapacağım? Ne yapmam gerekiyor? Mouse'la basarak canavarları falan vuruyorum. Ve 3 canımız var. Pekala, yazı turaya göre gayet güzel bir oyun. Dostum, verdiğim 1 TL'ye sonuna kadar değdi. Güzel oyundu. Tamam, tekrardan yazı tura yapalım. Yazı mı tura mı? Yazı mı tura mı? Tura mı yazı mı? Tura mı yazı mı? Yazı mı tura mı? Tura. Hayır, eksi 1 kredi ama bize 5 kredi falan verdiği için halledeceğiz. Bu sefer yine tura diyorum.
Evet, artı 5 kredi kazandık. Ve şimdi yazı dersem artı 5 kredi daha kazandım. Hadi bir oyun daha açalım. Tam tamına 9 kredim var ve hangi oyunları açacağıma bakacağım. Drift oyunu online. Bir de bunu online mi oynayacağım? Açalım. Hayatımdaki en havalı oyun girişi. Burada arabalara bakıyoruz. Ve her oyunun kendi içinde oynayarak kazanabildiğiniz puanları var. Bu puanları yaparak bu arabaları alabiliyoruz. Gerçekten de online. Beni şu anda gerçek oyuncularla eşleştiriyor. Sadece mouse'la tıklamamı istiyor. Wow! 1 TL'ye yaptığım en iyi oyun. Ben yolu aşarak geçtim ama birinci olabilecek miyim? Hayır, buradan dön dostum, yanlış gidiyorsun. Oyun gerçekten de göründüğünden kat kat zor. Hadi yapabiliriz. Ama benim arabam daha kötü. Bu oyuncular oyuna alışmışlar. Hadi hadi, tüm gücünü bas. Geliyorum geliyorum geliyorum. Evet, birinci olacağım. Birinci olacağım. Hayır hayır, yoldan çıktım. Hayır. Bu oyunda biraz daha ustalaşmam gerek. Ben başka oyun açacağım. Daha açabileceğimiz 144 tane oyun var. Ve tek yapmam gereken yazı tura yapmak. Yazı. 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 15 kredim var. Devam. Yazı. 20 kredi. 50 kredi yapana kadar devam edeceğim. Tura deyip durursam 50 olurum. Oyunun bug'ını buldum şu anda. Evet, hatta 50'yi bile geçtik. Ama gayet yeterli. Şimdi bununla bir sürü oyun alabilirim. Scooter Extreme 3D diye bir oyun var ve şu anda bunu satın aldım. Her yerde Mr. Beast gibiyim. Burada arabalara değmememiz gerekiyor. Hayatımdaki en havalı iniş ve turboya bastık. Şu anda uçuyoruz. Evet, şu anda yarış başladı. Bu sefer birinci olacağım. Bu sefer birinci olacağım. Beni rampadan fırlat. Güzel. Güzel takla. Hayır! Bu sefer birinci olacağım. Hiçbir şey bunu engelleyemez. Oyunun kontrolleri gerçekten çok zor ve hala alışamadım. Harika, harika, harika. Hızlandırıcı aldım. Çok güzel. Gayet yeterliydi. Gayet yeterli. 1 TL'ye oynanabilecek hemen hemen tüm oyunlar burada var ama biz sadece daha 6 tanesini oynadık. Ama artık yeterli. 1 TL'nin hakkını sonuna kadar verdi. 1 TL'lik oyun bu şekildeydi. Bakalım 100 TL'lik oyun nasıl bir şey olacak? Tam olarak 100 TL'lik bir oyun bulamadım. Onun için 100 TL'ye yakın olan 92 TL'lik Limbo'yu satın aldım. O aradaki 8 TL'lik farkı sizin için insanlara dağıtacağım. Şu anda Limbo'nun puanlamasına bakıyoruz ve
Çok beğenilmiş.
hadi yorumlarını okuyalım.
Bu nasıl bir hayal gücüdür Allah'ım? Oyun çok ama çok mükemmel. Tam bir fenomen.
Bu arkadaş biraz fazla beğenmiş. Arkada yağmur sesi gibi bir şey var ve ekranda kocaman Limbo yazıyor ama güzel bir oyun olduğunu düşünüyorum. Burada bir şey var. Bu ben miyim?
Arkada hala garip bir ses var ama oyunu hala çözemedim. Bu oyun mobil olduğu için klavye kullanamıyorum. Yani imleçle oynayacağız. Tamam, sağa gitmek için şöyle koşmamız gerekiyor. Şu anda sadece gidiyorum. Tek yaptığım şey gitmek. Ve bununla zıplayabiliyoruz. Şurada bir yerde olacaktı. Burada bir tuş var ama zıplatabiliyor. Bakalım başıma neler gelecek. Buradan aşağıya mı atlayacağım? Nereye zıplamak istiyorsam o yöne doğru imleci kaydıracağım. Yani şöyle yapmam gerekiyor. Biraz daha uca gel. Tamam. Ölmedik, tamam. Sıkıntı yok. Biraz kötü ölmüş olabiliriz. Tamam, tekrardan buradan zıplayacağım. Ama tam ucuna gel. Tamam dostum, artık seni daha fazla öldürmeyeceğim. Gel buraya. Ve sadece normal bir şekilde in şuradan. Tamam. Dikkatli ol. Sakın ölme. Şuradan zıpla. Hayır, burayı geçemeyeceğim. Sanırım böyle giderse gerçekten bu oyunu şu anda geçemeyeceğim. Çünkü bunu iki elle oynamam gerekiyor ve ben bir imleçle kontrol edebiliyorum. 100 TL'lik oyun, bunu bana yapma. Sana 100 TL verdim, beni utandırmaman lazım. Lütfen artık oradan düşme. Lütfen. Eğer şöyle bir şey yaparsam ve bir tane daha buraya eklersem oyunu baştan yazılımladım bildiğiniz şu anda. Yön tuşlarıyla hareket edebiliyorum. Ve burayı da geçebiliyorum. Güzel. Seni neyle tutuyorum? Bak bunu bana söylemediler. Ne yapmam gerektiği konusunda bir fikrim yok. Aşağı tuşa basılı tutuyormuşum. Ben bu oyunu kendim yazılımladım. Oyunun şu anda amacını anlayamadım ama beni rahatlatmaya başladı. Ve aşağıdayız. Şuradan gitmem gerekiyor. Bir kayık gibi bir şey var. Buna zıpladım. Şu anda sürüyorum. Kaptanı oldum. Evet, nereye yolculuk ettiğim konusunda fikri olmayan bir kaptanım ama. Ben sanırım ne yapacağımı anladım. Çek gemini. Çek. Bu zorluklara dayan. Ve oraya zıplayacağız. Şu anda komando eğitimi yapıyoruz. 100 TL'lik komando eğitim seti. Sanırım şu an 100 TL'me değmeye başladı. İçine çekmeye başlıyor durduk yere. Tuzak gibi bir şey var burada. Evet. Karakterimizin çekme gibi yetenekleri olduğu için artık böyle şeyleri yapabiliyorum. Yakalanma. Yakalanmanı istemiyorum o şeylere. Böyle devam et. Durma. Bir ses geliyor. Buradan mı geliyor? Buraya zıplayacağım. Tamam dostum. Sana bu eziyeti çektirdiğim için özür dilerim. Bu sefer olmayacak. Bana güvenebilirsin. Sanırım bir fikrim var. Ama işe yarar mı bilmiyorum. Bunu sallanarak tuzağa değdirebilir miyim? Nasıl değdireceğimi bilmiyorum. Biraz daha yukarı çıkmam gerekiyor. Hadi sallan. Hadi başarabilirsin. Arkaya ileriye. Hadi arkaya ileriye. Planım mantıklı ama bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum. Sallanarak bunu yapabiliyor muyum? Şu an için hayır. Ben bunları çekebiliyordum. Daha demin çekmiştim. Eğer bunun altına bunu getirirsem bunun üstüne çıktığımda ağırlık merkezi bunu aşağıya çekecek ve tuzağa yakalanacak.
Evet, bunu demiştim. Hayır, aşağı inme, yukarı. Ve karşıya zıpla. Hadi güzel. Bu küçük çocuğun bu kadar zeki olması biraz garip ve bu çocuk neden böyle tuzaklarla dolu bir ormanda dolaşıyor? Ve neden gözlerinden beyaz ışıklar çıkarken arkadan böyle sesler geliyor? Artık bir şeyleri sorgulamıyorum. Aşağıda tuzak olabilir. Şöyle gidelim. Hayır! Bir şey geliyor. Çık çık. Tuzak demişken üstüme yine bir kaya fırlatıldı. Birisi beni öldürmeye mi çalışıyor? Pekala dostum, eğer beni öldürmezsen sana tam tamına 100.000 dolar.
Pekala, en çok hangi oyunu sevdiğimi sorarsanız 1 TL'lik oyunu seçiyorum.